Geçecek mi, kalacak mı? Evet, bu aralar gerçekten çok popüler bir konu. Peki geçecek olan ne, kalacak olan ne? Önemli olan işte burada bu soruyu cevaplayabilmemiz. Ondan sonra artık konuyu nereye çekerseniz çekin. Kendi uzmanlık alanıma baktığımda olayı bu şekilde yorumluyorum ben. Çünkü kalan hiçbir şey yok. Bu bir gerçek. Hani bu dünyada sonuna kadar kalan hiçbir şey yok. Hani diyor ya, bu dünya Sultan Süleyman'a bile kalmadı. Hiç kimseye kalmayacak. O bir gerçek. Sadece dünya açısından değil. Yaşadığınız duygular açısından bakın. Hangi mutluluk, hangi mutsuzluk, hangi acınız, hangi kederiniz sonuna kadar kaldı? Var mı? En büyük aşkların bile kaç ay sürdüğünü biliyorsunuz. Yani ömür boyu severim seni veya ya ben artık sensiz yaşayamam, mutsuzluktan ölürüm, üzüntüden ölürüm. Bakın duygusal açıdan baktığımızda da her şey geçiyor. Yani geçecek. Doğru. Geçecek lafı gerçekten doğru. Çünkü kalan bir şey yok. Çünkü bu dünyada zaten misafirsin. Gelip geçiyorsun, uğradık. Burada bir şeyin sonsuza kadar kalma lüksü yok. Bunu hem maddi hem manevi olarak bakabilirsiniz. Aa, şu bir gerçek, hani vardır ya, yani yazdığınız eserleriniz kalır bu dünyada, evlatlarınız kalır geriye. Onlar ayrı mevzular. Ama kendi yaşantınız açısından baktığınızda kalacak olan sonuna kadar çok bir şey yok. O yüzden doğru. Her şey geçecek. Geçiyor. Bakın pandemi sürecindeyiz. Bu pandemi de geçecek, bitecek. Geçmişteki salgınlara baktığınızda sonuna kadar, sonsuza kadar süren bir salgın yok. Her şeyin inşallah bir çaresi bulunacaktır. O yüzden ne diyoruz? Sonuna kadar yaşayan bir duygu vesaire bir şey yok. Her şey gelip geçiyor. Sevgiyle, gelişimle ve değişimle kalın. Görüşmek üzere.